Hata edecek, yanılacak, yanlış yapacak. Çünkü insanın bir özelliği bu. Cenab-ı Hak onu bir melek suretinde yaratmadı. <clears throat> Ya da peygamberlere verdiği özelliği diğer insanlara vermedi. Bir insan düşün ki hata işlemesin, günah işlemesin. Bir müddet sonra ne olur? Kendi kendine şöyle bir bakar. Ya şöyle bir baktım aynanın karşısına, hiçbir günahım yok. 5 vakit namazımı kılmışım, orucumu tutmuşum, zekatımı, hayrımı, hasenatımı yapmışım ya. Ben cennete girmeyeceğim de kim cennete girecek diye bütün her şey, hani bir çuval inciri berbat ettin derler ya, bütün hayatın boyunca toplamış olduğun bütün iyiliklerini, güzelliklerini bir anda bertaraf edebilirsin. Perişan edebilirsin. Bir çuval inciri batırabilirsin. İşte biz insan olarak şunu bileceğiz, kabul edeceğiz. İnsanız kardeşim biz. Hata yaparız, günah işleriz ama kendimiz pişman olacağız yaptığımızdan, kendimiz Cenab-ı Hak'tan af dileyeceğiz ve bize karşı da yapılan hataları, kusurları affetmeyi bilebileceğiz. İşte en zor insanın affedeceği hatalar nedir? Kendi akrabalarını affetmektir, kendi kardeşini affetmektir, kendi yakınını affetmektir, annenin babanın evladını affetmesi ya da evladın anne babasını affetmesi. Yerine göre öyle bir hak tecelli eder ki, hukuk tecelli eder ki, anne babanın hakkını ödeyememesi gereken bir evlat işi öyle bir terse çevirmiştir ki anne baba evladın üzerinde hakkı vardır. Mümkün mü böyle bir şey? Mümkündür. Çünkü yevme yefirrul mer'u min ahih. O gün anne evladından, baba evladından, evlat annesinden babasından kaçıştığı bir gün olacak kıyamet gününde. İşte en zor affedilecek, affedilmesi istenen husus nedir? Akrabalar, komşular, yakın olduğun insanları affetmek zordur. Uzaktaki bir insanı affedebilirsin. Bir problem yaşamışsındır. Bir müddet sonra dersin ki zaten gözüm görmez, kulağım duymaz, affedeyim gitsin dersin. Ama yakındakini affetmek zordur. Yakınıyla irtibatını kesmenin ne kadar büyük bir sorumluluk olduğunu Peygamber Efendimiz şöyle haber veriyor. Men serrahu en yubsade lehu fi rizqihi ve en yunsa lehu fi eserihi felyasil zâ rahimek. Eğer rızkınızın genişletilmesini istiyorsanız, dünyada huzurlu olmak istiyorsanız, dünyada mutlu olmak istiyorsanız, yapmanız gereken en önemli iş, birinci göreviniz, vazifeniz sıla-i rahim yapmak. Yakın akrabaların ile irtibatını sağlam tutacaksın.
Şimdi nasıl olur hocam, bir insanın dünyadaki mutluluğuyla akrabalarının ne alakası var? Bir insanın akrabaları kötü olabilir ama o kişi mutlu olabilir diye aklınızdan geçebilir. Ya da benim rızkımın, benim dünya huzurumun akrabalarım ile ne alakası olabilir diye düşünebiliriz. Şimdi bir insan düşün, hani ailesinde bir problem var. Bir insanın ailesini atıp devre dışı bırakması mümkün mü? Hani atsan atılmaz, satsan satılmaz derler ya. Annenden babandan vazgeçeceksin, kardeşlerinden vazgeçeceksin, kendine yeni bir dünya kuracaksın. Mümkün mü böyle bir dünya? Kurarsın ama hep aklın onlardadır yine. Her zaman için senin beynini, aklını, fikrini meşgul etmeye devam eder o. O problem devam eder. Hayatından çıkarmadın. Kendine yeni bir çevre kurduğunu zannedersin. Kendine yeni bir hayat kurduğunu zannedersin. Ama her şeyinle, bütün varlığınla, fikrinle, beyninle, yaşantınla problemlerin devam ediyor. Bir insan düşün, fikri, zihni başka şeylerle meşgul olan, sıkıntılı olan, problemli olan bir insanın günlük hayatında, işinde, ticaretinde, mesleğinde, görevinde başarılı olması mümkün mü? Değil. İşte dünyada başarılı olmayı istiyorsak, dünyada mutlu bir hayat yaşamayı istiyorsak, akrabalarımız ile irtibatımızın sağlam olması gerekiyor. Affedeceksin, iyi yönden bakacaksın. Bütün kusurlarını, her şeyini bir kenara bırakabilmelisin. Nice insanlar görürsünüz, içinizde de yaşayanlar vardır. 20 yıl önce, 30 yıl önce kardeşiyle, arkadaşıyla, eşiyle, dostuyla bir problem yaşamıştır. Daha ilk gün gibi hatırlar. Çünkü devam ediyor. O problem devam ediyor. Çözmedin problemi. Beynini işgal etti, fikrini işgal etti, hayatını etkiledi, kıldığın namazını etkiledi. Namazda bile onu düşünürsün. Kabe'ye gidersin, hacı olayım dersin, tavaf edersin. Kırgın olduğun insan gelir aklına. Kendini ondan koruyamazsın, uzaklaştıramazsın. İşte onun için akrabalarımızla, çevremizdeki birinci derecede muhatap olabileceğimiz insanlarla iyi geçinmek durumundayız. Her kim ki diyor Peygamber Efendimiz, geniş bir rızka sahip olmak istiyorsa, dünyada huzurlu, mutlu, mesut bir hayat yaşamak istiyorsa, akrabaları ile irtibatını kuvvetli tutsun. Tutmazsan dünya hayatını kaybedersin kardeşim. Yani kaybeden sen olursun. Oradan uzaklaştığını zannedersin ama o hep senin arkandan, peşinden gelmeye devam eder.
La yedhulul cennete kati'un. Yani dünyada böyle bu. Ya ahiret boyutu, hani koptun ailenden, sülalenden, çevrenden, yeni bir memlekete yerleştin. Hayatına yeni bir şekil, düzen vermeye kalkıştın. Her insandan irtibatını kestin, kopardın. Yeni bir yere gittin, beğenmedin Ünye'de yaşayan milleti. Dedin ki yok arkadaş, herkes problemli ya, tek iyi insan sensin. Gittin buradan ucra köşelere, farklı memleketlere, Avrupa'ya gittin diyelim. Yeni bir hayatın var. Mutlu mesut olma şansın zaten yok da ya ahiretin ne olacak? La yedhulul cennete kati'un. İşte sen akrabalarınla, eşinle, dostunla, annenle, babanla, kardeşlerinle, çevrendeki insanlar ile irtibatını kopardığın için, kestiğin için, arayıp sormadığın için, aramasınlar, sormasınlar dediği için diyor Resulullah, o kişi cennete giremez. Ama hocam iyi bir Müslümandım ben, iyi bir hayatım vardı, ailemden, akrabamdan uzak durmam gerekiyordu, bu yolu tercih etmek zorundaydım diye düşünebilirsiniz. Hepimizin aklına geliyor. Ama bu dünyanın bir imtihan yurdu olduğunu unutuyoruz. Belki imtihanımız ailemizleydi. Kaybettin işte o imtihanı sen. Yani cenneti kaybettin. Peki dünyada iyi bir yaşantının, Müslüman olarak ölmenin karşılığı ne? Müslümanlar cennete girecek değil miydi? Neden cennete giremez diyor o zaman Resulullah? Önce o akrabaların ile helalleşeceksin. Hak, hukuk alacak, verecek ne varsa vereceksin. Ondan sonra amellerin kurtarırsa cennete gireceksin demektir bu. İşte akrabalar ile irtibatı kesip koparmanın, kendine yeni bir dosya açmanın faturası ahirette ağır olur. Rabbim muhafaza eylesin. İşte bütün zorluklarına rağmen, bütün sıkıntılara rağmen, bütün meşakkatlere rağmen, her şeye rağmen bu Allah'ın emridir. Benim sabretmem lazım. Rabbim beni bununla imtihan ediyor. Musibet bir kardeşim var, musibet bir arkadaşım, komşum var. Benim imtihanım bu olabilir diye ona tahammül eden Müslümanlar cennete girecekler. Rabbim sabredip ecrini, mükafatını alanlardan eylesin. Şimdi okumak zor iştir. Meşakkat gerektirir böyle. Arkadaşlar, çocuklar, gençler dışarılarda oyun oynarken, işte gezip dolaşır, gönüllerince eğlenirken bir taraftan çocuk gece saat 11-12'lere kadar ders yapmaya, ödev yapmaya çalışır. Yani mücadele eder.
Üniversiteye hazırlanacaktır. İyi bir üniversite olsun diye gecesini gündüzüne katar. Bir taraftaki de gönlünce eğlenir. Ne zaman aklı başına gelir o gönlünce eğlenen insanın? Diğer arkadaşı, beraber okuduğu kişi iyi bir konuma geldiği zaman, eyvah gençliğimde keşke o gün çantayı fırlatıp da her şeyi bir kenara bırakacağıma oyunu bir kenara bırakıp ben de az sabretseydim diyecek. İşte yarın cennete giren müminleri, Müslümanları gördüğünde Araf'ta kalanlar ya da cennet yolu görünmeyen insanlar pişman olacaklar. Keşke biz de dünyadayken bütün sıkıntılara rağmen bir anlık öfkemize hakim olup da cennete girenlerden olsaydık diyecekler. Aynı hesap dünyadaki pişmanlık gibi yarın ahirette de türlü türlü pişmanlıklar olacak. Ama iş işten geçtikten sonra geri döndürmek mümkün değildir. Her birerimiz deriz, hayatımızda vardır mutlaka bir çizgimiz. Ah keşke 30 yaşıma gelsem, ah 20 yaşıma gelsem, ah gençliğimde yapmış olduğum şu hatayı yapmamış olsaydım, o zaman geri gelse de kendime yeni bir hayat kursam diye çok nedamet, pişmanlık duyduğumuz şeyler olabilir. Ama halbuki bize pişman olacağımız söylenmişti. Kim tarafından? Tecrübeli insanlar tarafından. Annen baban uyarmıştı, evladım bak o kızla evlenme, o çocukla evlenme, mutlu olamazsın demişti ama aşkın gözü kör olmuştu. Sana demişlerdi, evladım sabret, çalış, oku, mücadele et, gayret et demişlerdi. Ama ne olacak ya diye düşünmüştün o zaman. Birileri uyardığı halde annemiz, babamız ya da çevremizdeki aklı selim olan Müslümanlar uyardığı halde biz onların sözünü dinlemediğimiz zaman hep geçmiş için deriz ki ah keşke şöyle olsaydı. İşte Cenab-ı Hak da bizleri dünyadayken uyarıyor peygamberler aracılığıyla. Yarın ahirette pişman olanlardan olmamak için, eyvah diyenlerden olmamak için bu dünyada öğüt dinleyenlerden, nasihat dinleyenlerden, ibret alanlardan olmamız gerekiyor. Bir sahabi gelir Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'e. Daha önceden de söylemiştim. Şimdi okuyacağım hadis-i şerifin birçok örnekleri vardır hayatımızda. Biri gelir, ya Resulallah beni cennete sokacak, cehennemden uzaklaştıracak bir şeyi haber ver der Peygamber Efendimiz'e. Resulullah ona bir yol tarif eder. Başkasına farklı şeyler söyler. Mesela der ki birine namaz kıl der, birine oruç tut der, birine zekat ver der. Birisine de der ki akrabalarınla ile iyi ol. Birine der ki yalan söyleme. Birine der dürüst ol, iyi bir hayat yaşa, iyi bir Müslüman ol. Birine der yalan söyleme. Peki niye böyle birbirinden farklı?
Şimdi biz toplum olarak birbirimizi tanıyoruz, az buçuk biliyoruz. Bir arada yaşayan insanlar. Şimdi bize şöyle bir yetki verilmiş olsaydı, ailenden, akrabandan, çevrendeki insanlar senin elinde, istediğini cennete koyacaksın, istediğini cehenneme koyacaksın denilmiş olsa, insanları cennetlik ya da cehennemlik olarak çok rahat taksim edebiliriz. Deriz ki bu adamın yaşantısında şöyle bir günahı var, bu adam cehennemliktir. Bu adamın yaşantısında şöyle bir güzellik var, bu adam cennetliktir diye düşünebiliriz. Bu düşünce içimizde olabilir, dilimize dökmediğimiz sürece problem yok. İşte Peygamber Efendimiz yaşantısını iyi bildiği için gelip ya Resulallah bana bir şey söyle, o beni cennete götürsün diyen sahabilere vermiş olduğu cevap onun cennete gitmesine engel teşkil eden şeylerdir. İşte baktığında kendi hayatına bak, başkasını boş ver, aynanın karşısına geçtin. Bir cennetim var, bir cehennemim var. Hangisine girerim acaba ben? Beni cennete sokacak nedir? Günlük hayatındaki eksikliğin neyse onu yaptığın zaman seni cennete sokacaktır. Eğer akrabaların ile irtibatın sağlam değilse senin hatan o. Eğer namaz kılmıyorsan senin hatan o. Eğer meyhaneden çıkmıyorsan senin hatan o. Eğer herhangi bir günah işliyorsan senin hatan, günahın o. Herkes kendisini daha iyi bilir. İşte gelen sahabi diyor ki, Dülleni ala amelin a'meluhu yudnini minel cenne ve yubaiduni minen nar. Ya Resulallah, bana öyle bir şey söyle ki, hani tabiri caizse ben öyle uğraştırma. Çok ağır bir yük yükleme üzerime, kolay olsun. Kolay yoldan cennete gideyim, bana bir şeyler söyle dediğinde Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ona diyor ki, Te'budullahi la tüşriku bihi şey'en. Kişinin demek ki inancı ile ilgili küçük bir problemi var. Evvela yalnızca Allah'a ibadet et. Yaptığın işi sadece ve sadece Allah'ın rızasını kazanmak için yapacaksın. Ve tuqimus salâ. Namazında biraz gevşeksin. Namazlarını düzgün kıl. Ve tu'tiz zeka. Zekat hususunda da seni eksik görüyorum. Zekatlarına dikkat et. Ve son olarak ve tasilu zâ rahimek. Yakın akrabalarını ziyaret et. Sen gevşek bir adamsın. Eşini, dostunu ziyaret etmeyen bir insansın. İnsanlar ile irtibatın, akrabaların ile irtibatını koparan birisisin. İşte senin cennete girmene engel teşkil edecek olan iş, fiil bu. Bunu yapman lazım diye Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz uyarıyor. Kendi hayatımıza bakacağız. Bizim cennete girmemize ne engel olabilir?
Ne engel olacağını her insan kendi düşüncesiyle, kendi yaşantısıyla, kendisine çizmiş olduğu hayat rehberiyle bulup o eksikliğini telafi etmek durumundadır. İflas etmek üzere olan bir esnaf, aman boş ver derse ne olur bu adam? Doldurmuş fındığı depoya, bir taraftan rütubet almaya başlamış. Bir şey olmaz ya, Cenab-ı Hak korur diyebilir misin? Otur dua et akşama kadar. Ya Rabbi fındıklarım rütubet olmasın, malımı muhafaza et. Bu duanın bir karşılığı, anlamı olur mu? Adamın hiç yaptığı bir iş yok. İbadet yok, namaz yok, oruç yok, zekat yok. Akşama kadar sarhoş, ayyaş, berduş geziyor. Ondan sonra adam öldükten sonra Ya Rabbi falancayı affet. Aynı tüccarın işi gibi işte. Deposunda fındığı çürümeye terk eden adamın Ya Rabbi fındığımı koru demesi gibi bir şey oluyor bu. Önce tedbirini alacaksın, sonra takdiri Cenab-ı Hakk'a bırakacaksın. Peki Müslümanlar arasında problem oldu. Diyelim ki iki kişi arasında bir husumet var, bir sıkıntı var. Bu genelde karı koca arasında olur. Yakın bildiğiniz akrabalarınız hususunda olur. Cenab-ı Hak burada bizlere bir ölçü çiziyor. Diyor ki Müslümanlara sesleniyor. Ey Müslümanlar! Hepimizin üzerinde bir görev, bir sorumluluk var. Eğer toplum içerisinde yaşadığınız bir insan grubu içerisinde iki kişi arasında problem gördüğünüzde ne yapacaksınız? Ve in khiftum şigaga beynihime. İki kişinin arasında bir problem var. Diyelim ki karı koca anlaşamıyorlar. Yuvaları yıkılmak üzere. Ya da iki kardeş anlaşamıyorlar, bir kavga çıkmak üzere. Problem var. Diğer Müslümanlara bir görev, bir sorumluluk düşüyor. Ne bu? Feb'asû hakemen min ehlihi ve hakemen min ehliha. Gerek karı kocanın ailelerinden, karı kocaysa bunlar, aileyse eşse, her ikisinin ailesinden, çevresindeki insanlardan birer hakem tayin edin. Hakem bulun. Ne yapacak peki bu hakemler? O kişilerin dertlerini dinleyecek. Ya kardeşim siz daha yeni evlendiniz. Bugün 3 ay olmuş evleneli, boşanmak için mahkemeye başvuruyorlar. Biz boşanacağız, vazgeçtik, ayrılacağız. 10 sene olmuş ayrılacak. Emekli olmuş, bir ayağı mezara girmiş. Karı koca dertleri ayrılmak. Bastonla mahkeme salonunda geziyorlar. Biz ayrılmaya geldik buraya diye. Derdiniz ne kardeşim sizin? Ne oldu?
Toplumun umrunda mı? Kimsenin umrunda değil. Herkes tiyatro izler gibi izlemenin peşinde, derdinde. Kesin bir nane yemişlerdir, bir şeyler vardır. Kim kimi aldattı, kimin ne yaptığını bilmiyoruz ama şöyle olmuştur, böyle olmuştur diye ortaya bir dünya dedikodu, fitne, fesat. Ölçü ne? Bu muydu? Hayır. Her topluma düşen bir görev vardı. Oradaki insanların yapması gereken bir sorumluluk vardı. Neydi bu? فَبْعَثُوا حَكَمًا مِنْ اَهْلِهِ وَحَكَمًا مِنْ اَهْلِهَا. İkisinin de ailesinden ortaya bir hakem çıkarın. Aklı başında olan bir Müslüman desin ki, kadının ya da erkeğin ailesindeki aklı başında olan bir insana bulabilirseniz tabi. Öyle nerede adaletli aklı başında insan Müslüman? Hadi bulduk. Diyeceksiniz ki kardeşim siz bu problemi çözün. Bu insanlar 70-80 yaşına kadar beraber kalmışlar, yaşamışlar. Asırları devirmişler, şimdi boşanmanın üzerine gelmişler. Şunların derdini, problemini çözün diye iki tane hakem tayin etmemizi istiyor Cenab-ı Hak. Ve ayet-i kerimenin devamında diyor ki in yuride islahan, eğer bu tayin edilen hakemler onları barıştırmak isterlerse yüveffigillâhe beynehumâ, Allah da onların barışmaları hususunda onlara başarı verir. O hakemleri başarılı kılar Cenab-ı Hak. Yani onları barıştırır. Barışır onlar. Peki şimdi günümüzde bu işi mahkemeler devraldı değil mi? Kısmen. Karı koca ayrılmak istediklerinde mahkemeye başvuruyorlar. Biz ayrılmak istiyoruz. Mahkemeler genel anlamda ne yapıyor? Her iki tarafında derdini, problemini dinliyor. Hakimin elinde olan, gönlünde, vicdanında, sorumluluğunda olan bir husus olmuş oluyor bu. Eğer hakim iyi bir hakimse ne yapıyor? Mahkemeye gün atıyor. Diyor ki 3 ay, 5 ay, 1 yıl her neyse sonra geleceksiniz mahkemeye. Şimdi taraflar çıldırıyor. Ya olmaz biz boşanacaktık, bir an önce boşamalıydı diye isyan eden insanlar var. Ama bunun tam tersi var. İlk mahkemede boşandıktan sonra çok iyi tanıdığım bir arkadaşım var. Bir anlık inat yüzünden birbirlerini mahkemeye verdiler. İlk oturdukları celse mi diyorlar, mahkemede boşandılar. Her ikisi de adliyeden çıkarken kapının girişinde pişman oldu. Eyvah biz ne yaptık? Hakim niye acele ettin, derdin neydi senin, gün atsaydın mahkemeye.
Niye gün atılıyor? Az bir mesafe koyun araya, iyi düşünün, taşının, kendinize gelin. Ve iyi bir hakimin yapması gereken iş, aradaki problemi çözmek, ıslah etmek, sorunu iyi anlayıp onların barışmalarını sağlamaktır. İşte toplum olarak yapmamız gereken iş, görev bu. İki kişi arasında bir problem var. Bu gerek kardeş olsun, gerek eşler olsun, aile olsun, ne olursa olsun. İyi bir Müslümanın yapması gereken şudur. Kardeşim derdiniz ne? Her iki tarafı da dinleyeceksin. Sen şurada haksızsın, sen burada haksızsın deyip o kişinin haksız olduğu hususlarda haksızlığını ona kabul ettirip birbirleriyle barışmalarını sağlamamız lazım. Ama bugün toplumumuzda maalesef bir tane adaletli bir insan göremiyoruz. Görmek mümkün değil. İki kişinin arasını barıştırmaya kalkışan ben hiç duymadım hayatımda. Nasıl barıştıracak adam? Benim tarafım diyor, benim kızım, benim damadım, her neyse o kimse haklıdır. Değil işte. Dinle kardeşim, sorunlarınız neydi, derdiniz neydi diye dinle. Ondan sonra karar ver. Kendi tarafından değil, kim haklı, kim haksız, iyi bir araştırma yap, sonra da problemi çöz. Hazreti Ömer'e gelir bir olay, karı koca arasında bir problem olmuş. Hazreti Ömer iki tane hakem tayin ediyor. Gidin diyor, karı kocayı barıştırın. Hakemler gider, barıştırmaya çalışırlar, başaramazlar, olmaz. Hazreti Ömer'e gelirler. Hazreti Ömer bir heybetlenmiş. Olmadı ya Ömer, barıştıramadık. Ne demek barıştıramadık ya? İn yuride islahan yuveffigillah. Eğer siz barıştırmayı isteseydiniz Allah garanti veriyor. Kesinlikle barışırlardı. Demek ki problem sizde diye onlara çok şiddetli bir şekilde kızar, tekrar gönderir. İşi, olayı iyi inceleyin ve onları barıştırın diye bir müddet sonra gelirler. Ya Ömer, barıştılar. Eğer toplum isterse aileler dağılmaz. Biz toplum olarak, anne baba olarak, kardeş akraba olarak ailelerin birleşmesi için değil, dağılması için uğraşıyoruz. Bu da bizlere çok büyük bir sorumluluk getirir. Rabbim adil hakimlerden eylesin cümlemizi.